Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizinle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi yirmi dokuza basıyoruz arkadaşlar. Ben bu bölümü yok yok. Durun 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 durun. Gitme gitme gitme, hayır gitme gitme, dur gitme gitme. Gel şuraya, gel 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 gel. Hadi hadi. Hadi hadi. Ve ah. Ah, oh. Ya. Ya uf ya. Gel buraya sen. Uf. Uf. Mesela mesela ama İnterneti kapatmama rağmen ne reklam çıkıyor? Allah'ın sana. Ama bu boss bile yeşil tepelerdeki boss'ta bile daha güçlü ya.
Hadi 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 hadi. Uf uf uf. Gel buraya gel. Ezik seni gidi. Ezik. Seni gidi ezik. Bu yeşil tepe, tepedeki boss'tan bile daha güçlü ha. Gerçekten de. Yavrum. Hadi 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 hadi. Kaç kaç kaç. Nereden gelecek ne? Son bir canım. Uf. Uf. Çabuk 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 çabuk. İkimizin de İkimizde bir can kalmıştı ve ben onu yok ettim bir canla. Boom. Vay. Ben niye domates toplan şey yapmadım ya? Domates topu. Gel buraya. Hı. Bir saniyenizi alacak ama ben geleceğim. Ben geldim. Ben geldim. Hoş geldim. Hoş buldum. Hoş geldim. Hoş buldum. Domates topumuz salça mı olacak yoksa ketçap mı olacak? Ne diyorum ya? Bu lazer. Vay. Çabuk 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 çabuk. Ay. Yan öyle yan. Öl orada yan. Öl öl öl.
Karanlık fabrikada Ali, Ali Koray çok güçlü bir şekilde e, dünyayı kurtarmaya çalışacak. Daha sonra Ay'ı da kurtarmaya çalışacak. Ay. Daha ne zorluklar bizi, bizi bekliyor, daha ne zorluklar. Bomb ben bunu saymam, bana ne, ben bunu saymam. Bombacı Mülayim bizi yenebilecek mi? Bombacı Mülayim ise karanlık fabrikanın kralı o. Oy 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 of. Of, blink blink blink. İşte onun askerleri de böyle bir şey. Onun askerleri de çok zor işte. Ha doğru, böyle yenecektik onu. Ama can, can da gitti ya. Can da çok pis gitti. Hayır. Of ama ya. Bu sayılmaz. Ben saymam bunu ya. İskeletor tarafına nasıl yenilirim ben? İşte annem ve abim konuşuyor arkadaşlar. Hayır. Ben geldim.
Arkadaşlar bir ay boyunca, yani otuz gün boyunca video çekmeyeceğim. Ee, bugün üçüncü gün, yani yirmi yedi gün sonra Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Aa, çekeceğim daha doğrusu. yirmi yedi gün geçsin, çekeceğim. Ben de söylemiştim ki e, beşten altıya kadar e, şey demiştim. Fatih Can Ayten videoları izleyeceğim demiştim. Yapamadım o videoyu çünkü arkadaşlar unutmuşum, tamamen unutmuştum. Ve çok uykum gelmişti. Yoksa ben niye çekmeyeyim ya? Uh, uh. Nasıl bir can gider ya? Oo. Bili bili bili. Nasıl ya? Ha tamam, buldum. Ya yapmış mıyım? Ya ama bu sayılmaz ya, bu sayılmaz ya. Ama bu sayılmaz ya. Nasıl ya? Çok. Oo. Ama işte. Öf. Ne yapıyorum?
Sen hava. Gel buraya kuzum. Bu şabat benim
Hadi hadi. Bu kısmı geçemiyorum ki ben ya. Yok artık yani ya. Üf.
Ne bekliyorsun burada? Mal gibi. Sen niye orada oynuyorsun lan babam?
Şabla video çekiyorum. Üf. Ya ama ya bu kısmı niye geçemiyorum? Gerçekten bu kısmı ya üf. Ya vallahi ya vallahi ya üf. Arkadaşlar bay bay.